Evet arkadaşlar, Muhammed şimdi gözünü kapatacağım ve oynamaya çalışacak. Şu an size göstereyim. Şu an gözü kapalı. Öleceksin, öleceksin, öleceksin. Aa! Ölmedi, ölmedi, ölmedi. Hayır, hayır. Gözü açmak yasak. Açtı. Gözünü açtı. Muhammed de herkesi yiyor şu an. Yuh. Ye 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 babam ye. Şimdi hazırız, on beş saniye gözünü kapatacağım. on beş saniye içinde hiçbir şey yapamaz. Şu an gözünü kapattım arkadaşlar. on beş saniye. Şu an geçiyor on beş saniye. Şu an gözü kapalı. <laughs> on beş saniye geçti ama öldü arkadaşlar.
Hiçbir şey.
<laughs> Üzüldün mü? Arkadaşlar. Evet, şimdi Muhammed tekrardan başlayacak. Her on beş saniye gözünü kapatacağım şu an birazdan.
Ama
Hazır mısın Muhammed?
ya sen nasıl?
Gözünü kapatıyorum. Dikkat et bak. Düz git, düz, düz git, öleceksin. Öleceksin. <laughs> Evet, Muhammed telefonun neyse. Telefon çok kötü şu an. Küçük bir sakatlık yaşadık ama devam ki devam ediyoruz. Bak Muhammed, sinirleniyorsun biliyorum. Ama gözünü kapatmam lazım. Video çekiyoruz, tamam mı?
Emre ya. Emre böyle oynayayım ya.
Olmaz. O zaman başka bir yarışma yapalım.
Tamam.
Hayır olmaz. Gözünü kapat. Hazır mısın? Ya on saniye, bu sefer on saniye olsun.
Emre ya.
on beş saniye değil, on saniye olsun. Hadi on saniye kapatıyorum. Kapattım. Bitti arkadaşlar.
Ya.
Bitti, on saniye bitti. O ölüyordu. Ölüyordu, on saniye bitti, ölüyordu. Ölmedi, hala devam ediyor. Ne zaman öleceksin lan?
Dur dur.
Ölmeyeceğim mi?
Ölmüşüm.
Neyse devam ediyoruz.
Kazanacağım. Ab abone, ol, a, abone olun ha.
Evet, abone olsunlar da Muhammed sakın sen ölme ha.
A, a, abone olmazsanız bi, biz bir daha
Sus. Evet Muhammed. Şu an birazdan yine gözünü kapatacağım. Bu sefer son. Hazır mısın?
on saniye.
on saniye başladı. Sakın ölme. Gözü kapalı şu an arkadaşlar. Gözü kapalı oynuyor. Tamam, on saniye bitti. Aga be. Öldü öldü öldü. <laughs> Ama hayır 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 hayır. Bir şey yapamazsın, öldür. Arkadaşlar video bitti. Muhammed şu an çok sinirli. Bana bak. <laughs> Aa, telefona vurma, telefona vurma.